Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nişastasız sütlaç tarifi paylaşacağım. Fırında sütlaç tarifim çok beğenildi, çok denendi, çok da izlendi. Teşekkür ediyorum. Nişastasız olarak nasıl yapabiliriz, daha az şekerli olarak diye hep soranlar vardı. Ben de o nedenle böyle bir tarif sizinle paylaşmak istedim. Tarifim için 1 çay bardağı pirinç kullanıyorum. Şöyle 1-2 taşım sudan, soğuk sudan yıkayacağım. Tozunun gitmesi için ama nişastasının gitmesine izin vermeyeceğim. Pirinçlerimi yıkayıp tencereme aldım. Üzerine yarım litre soğuk su ilavesi yapıyorum. Şimdi bu suyla birlikte pirinçlerimizi ocağa alıp güzelce iyice böyle bütün suyu çekene kadar, iyice yumuşayana kadar pişireceğiz. Tencereyi ocağa getirdim ve pirinçlerimi pişirmeye başladım. Pirinç olarak nişastalı pirinçleri tercih ederseniz daha garantili ve güzel sonuçlar alırsınız. Benim pirincim Osmancık pirinç. Osmancık pirinçler diğerlerine göre her zaman için daha bol nişastalı olduğundan dolayı ben sütlaç yapımında Osmancık pirinç kullanmayı tercih ediyorum böyle nişastasız olduğunda. Şimdi arada böyle karıştırarak dibine tutmaması için pirinçlerimi güzelce haşlayacağım. Bütün suyu çektireceğim. Pirinçler neredeyse bütün suyu çekti. Dibinde kalan çok az bir su var. O da görüyorsunuz böyle jöle haline geldi. Kendi nişastasını iyice bıraktı. Yani yüzünde gezen herhangi bir suyun olmaması yeterli. Şimdi üzerine 1 litre süt ilavesi yapıyorum. Böyle karıştıra karıştıra. Ve kaynamaya başladıktan sonra karıştırmayı hiç bırakmadan pişirmeye devam ediyorum. Sütü ekledikten sonra böyle ara ara karıştırarak dibine tutmaması için kaynamasını sağladım ve kaynamaya başlayınca süt köpürüp taşmasın diye kaynaması durmayacak kadar kısık ateşe aldım. Şimdi bu şekilde sabırla muhallebi kıvamına gelene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Pişirirken de düzenli aralıklarla böyle karıştırmayı ihmal etmeyin, yoksa hemen dibine tutabilir. Taşmaması için başında duramayacaksanız kısık ateşte yapın mutlaka. Gidip gelip sık sık da karıştırın. Ama ben başından hiç ayrılmadım. İşim biraz hızlansın diye böyle biraz daha orta ateşe yakın ayarda yapıyorum. Bu arada da ama mümkün olduğunca sık bir şekilde karıştırıyorum. Başında duruyorum ki sütüm taşmasın diye. Zaten yoğunlaşmaya da başladı. Karıştırırken onu hissedebiliyorsunuz. Biraz daha pişirmeye devam edeceğim bu şekilde. Sütlaç iyice yoğunlaşmaya başladı. Bu aşamada artık böyle pişmesini bitirmek istiyorum. Bir su bardağından 2 parmak kadar eksikti. Toz şeker ilave ediyorum. Ve şekeriyle birlikte de bir 5-6 dakika daha kaynatıp daha sonra pişirme işlemini sonlandıracağım. Şeker ekledikten sonra da bir 5 dakika kadar karıştırarak pişirmeye devam ettim. Artık iyice yoğunlaştığı için karıştırmayı bırakırsanız kesin dibine tutar. O yüzden bu son aşamalarda karıştırmayı hiç bırakmayın. Ve üzerine bir paket şekerli vanilin ekliyorum.
Hoş bir koku veriyor. Şöyle iyice bir çırpıp karıştırıyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum içine. Şöyle kaşığımı da daldırıp bir karıştırayım. Kaşığa bulaşan kısmı da tadına bakmak için kullanabilirsiniz. Şeker oranı gayet iyi. Lezzeti çok güzel olmuş. Şimdi tereyağını da şöyle eritiyorum ve ocaktan alıyorum sütlacı. Pişen sütlacı ocaktan aldım ve ben kaselerimi hazırlayıp etrafımı toplayana kadar bir 5 dakika tenceresinde arada 2-3 kere karıştırarak kabuk bağlamaması için soğutmaya bıraktım. Birazcık böyle daha soğuyup tencerede daha kıvamlanmasını sağladım. Böylece daha yoğun bir kıvamda olduğu için kaselere boşaltırken sıvı ve pirinç miktarını çok daha rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum yine ve hazırladığım kaselere sütlacımı pay ediyorum. Ben büyük kaseler kullandım. 4 kase bu şekilde sütlaç elde ettim. Ama daha küçük kaselere yaparsanız daha çok porsiyonda çıkarabilirsiniz. Şöyle kenarda damlayan bir iki yer vardı. Onları da nemli bir peçete yardımıyla temizledim. Ve şimdi önce burada tezgahın üstünde oda sıcaklığına iyice gelmesini bekleyeceğim. Yüzü birazcık böyle kabuk bağlayacak. Daha sonra buzdolabına kaldırıp iyice soğuyana kadar bekleyip sizinle servis aşamasında buluşacağım. Sütlacımız hazır. Buzdolabında ortalama 5 saat kadar dinlendi. 5 saatin sonunda kıvamı görüyorsunuz bakın. Hafif sallanan bir yapıda, taş gibi değil. Tam zaten olması gerektiği gibi. Çok katı olmamalı sütlaç. Tanesi sevdiğim gibi böyle bol taneli ve kıvamını da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kaşıktan hafif akıyor. Çok lezzetli. Gerçekten çok hafif. Nişastalı sütlaçlara göre çok hafif bir tarif. Özellikle diyetteyseniz ya da nişasta kullanmanız yasaksa bu tarifi güvenle uygulayabilirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.